Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başkan adaylarımızdan biri olan Saddetin Saran yine ve yine yeniden bakalım başkan adayı olacak mı? Bir önceki seçimde e, en yakın tarihteki olan kongre üyesinde başkan adayı olacağını kendisi zaten daha önceki e, konuşmasında açıklamıştı. Bana göre belli başlıklı bu zamana kadar konuştu. E, önemli olan e, belli başlıklı bazı konuları e, not aldım. Bunları bugün burada e, beraber konuşacağız arkadaşlar. Ardından <clears throat> e, yakın tarihte başkan adaylığını tekrar açıklarsa o zamanki vaatlerini yeniden tekrar e, konuşacağız arkadaşlar. Önce şimdiden başlıyoruz arkadaşlar. Saddetin Saran. Bir, Türk spor tarihinin en hazır yönetimiyle geliyoruz arkadaşlar. <clears throat> Evet, en hazır yönetimiyle arkadaşlar geliyordu. Çok e, sağlam yönetiminde e, isimler vardı ama ne yaptı arkadaşlar bu son seçimde? Aziz Yıldırım başkan adayı olunca Ali Koç'la beraber koalisyon kurup Aziz Yıldırım başkan olmasın diye onu devirmek için kişisel hırsları yüzünden, yani geçmiş zamanda Aziz Yıldırım'ı kişisel hırslarından dolayı <clears throat> e, suçlayan Saddetin Saran bugün de kendi kişisel hırsları yüzünden bu son seçimde adaylığını geri çekip Aziz e, Ali Koç'u destekleyip Ali Koç'un tekrar başkan seçilmesine sebep olmuştur. Ve Fenerbahçe'nin bu seneki şampiyon olamamasındaki en büyük paylardan biri de Saddetin Saran'ı yazar. Ama bunu kimse hiçbir şekilde konuşmuyor. Eğer Saddetin Saran seçime girseydi bu son seçimde Ali Koç yüzde doksan bu seçimi kaybederdi arkadaşlar. Aziz Yıldırım seçilirdi ama e, oyların bölünmesini <coughs> e, istemediği için bunu da zaten geçmiş zamanda yaptığı bazı açıklamaları da var zaten bu şekilde. E, iki bin on sekiz seçiminde gibi mesela oylar bölünmesin diye aday olmadığını iki bin on sekiz için konuştuğu dönemde söylemişti. Ve bu son seçimde de aynı şekilde tekrar yaptı. Ve Conte'yi arkadaşlar anlaşmıştı. <coughs> ee, Ali Koç, Aziz Yıldırım, Jose Mourinho'yu söyledikten sonra Ali Koç apar topar seçim kampanyası olarak Jose Mourinho'yu getirmişti ama e, Saddetin Saran da Conte ile anlaşmıştı o dönem. Ama Aziz Yıldırım başkan olmasın diye seçimden geri çekildi ve Conte ile de iste, ister istemez e, hiçbir şey imzalayamadık ve Conte bu sene ne yaptı arkadaşlar? <clears throat> Napoli'yi şampiyon yaptı. iki. Aday olmadım çünkü iki bin on sekizde oyların bölünmesinin anlamı yoktu. İşte bundan bahsediyorum arkadaşlar. iki bin on sekizde olduğu gibi ve yine bu son seçimdeki kongre e, olduktan sonraki son seçimde de arkadaşlar yine <clears throat> e, oylar bölünmesin diye Aziz Yıldırım'a kişisel hırslarından dolayı başkan seçilmesin diye Fenerbahçe'nin önümüzdeki üç yılına sebep oldu ve Ali Koç'un tekrar başkan seçilmesine sebep oldu ve Ali Koç yedinci senesinde yine şampiyon olamadı.
<coughs> Bu da Saadettin Saran'a yazar arkadaşlar. Saadettin Saran'a yazan kısmını kimse konuşmuyor. Ama hepsi başkan adayıyım diye konuşuyor. Çok güzel arkadaşlar. Fenerbahçe üzerinden bedavadan çok güzel reklam yapıyor arkadaşlar. üç. Başarısızlığı Ali Bey'e bağlamak haksızlık olur. <clears throat> Yani burada diyor ki hani Fenerbahçe'deki futbol kulübündeki başarısızlığı Ali Bey'e bağlamaya bağlamanın bir anlamı yok. Fenerbahçe futbol hariç bütün branşlarda çok iyi ama futboldaki başarısızlık da Ali Bey'e tek başına bağlanması haksızlık olurmuş. Peki buradan e, başkan adaylarımızdan, yani potansiyel başkan adaylarımızdan olan Saadettin Saran'a sormak istiyorum. <coughs> Saadettin Saran, biz Ali Bey'e başarısızlıkları bağlamayacaksak kime bağlayacağız? Taraftara mı bağlayacağız? Futbolcuya mı bağlayacağız? Yani yedi yıldır hep bir teknik direktör hatalı, sportif direktörler hatalı. E, Ali Bey'in as başkanı hatalı, yönetimi hatalı ama Ali Bey hiçbir şekilde hatalı olmuyor. Öyle mi? T F F hatalı, P F D K hatalı, hakemler hatalı. Evet doğru, bazı konularda hakemler T F F ve P F D K'nın zaman zaman Fenerbahçe çok büyük haksızlıklar yaptığını, birçok kez Fenerbahçe'nin şampiyonluklarını çaldığını, bundan yirmi sene önce de çalmıştı. Şimdi de çalıyor. Bundan bir on sene sonra, yirmi sene, elli sene sonra da Fenerbahçe'nin yine şampiyonluklarını çalacaklar. Çünkü bu ülkede Fenerbahçe düşmanlığı her zaman vardı, var olacak ve var olmaya da devam edecek. Bizim şampiyon olmamızı istemiyorlar diyor arkadaşlar. Ee, Saadettin Saran. <clears throat> Tipik bir Ali Koç konuşması. Bunun benzeriyle, benzeriyle alakalı bir açıklama yapmıştı Sayın Ali Koç bundan iki sene, üç sene önce filan olması lazım arkadaşlar. Ee, o dönemde demişti. Fenerbahçe'nin başında olan Ali Koç, Ali Koç'u asla şampiyon yapmazlar demişti ve hala başkanlık koltuğunda oturuyor ve başkanım <coughs> ve başkanlığa devam etmek istiyor. Peki Ali Koç, bu şekilde bir düşünceniz varsa Fenerbahçe'nin başında niye duruyorsunuz? Gerçek bir Fenerli olsaydınız bizleri gerçek Fenerli olmayarak suçluyorsunuz ya. Siz de o zaman ben de size buradan bir suçta bulunayım o zaman. Siz gerçek bir Fenerli olsaydınız bu cümlenizden sonra istifa ederdiniz. Ve Saadettin Saran da tipik Ali Koç konuşmasıyla bizim şampiyon olmamızı istemiyorlar. Evet doğru, buna kısmen katılabilirim. Fenerbahçe şampiyon olmasın da ülkede kim şampiyon olursa olsun hiç önemli değil. Burada Rize'de şampiyon olabilir, Konya'da, elbet bir gün Sivas'ta şampiyon olabilir. Ama Fenerbahçe yeter ki şampiyon olmasın. Ama bu konuşmalarla başkan olunmaz. Başkan adaylığınızdan devam edemezsiniz. Fenerbahçe'yi peki o zaman siz nasıl şampiyon yapacaksınız Sayın Saadettin Saran? Fenerbahçe'nin şampiyon yapılmasını eğer istenmiyorsa siz nasıl yapacaksınız? Sizin vaatleriniz neler? Nasıl bir projeniz var? Nasıl bir teknik direktör ekibiniz olacak? Nasıl bir yönetiminiz olacak? As başkanınız kim olacak? Futbolcu transferleriniz kim olacak? T F F ile, P F D K ile, hakemlerle nasıl baş edeceksiniz de Fenerbahçe'yi şampiyon yapacaksınız? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Fener'in üzerine oyunlar oynandığını düşünüyorum diyor.
beş numaralı konu başlıklı <clears throat> e, sorumuzda arkadaşlar e, soruya bu şekilde bir cevap veriyor Sadettin Saran. Evet arkadaşlar, e, çok doğru bir şey. Fenerbahçe'ye karşı çok büyük oyunlar oynanıyor ama bunu Fenerbahçelilerden başka hiçbir kulüp bunu kabul etmiyor. Bizim on bir senedir şampiyon olamadığımız için işte bazı şeyleri bahane edip bazı şeyleri uydurduğumuzu düşünüyorlar ama gören göz kılavuz istemez. Adaletli olmak gerekir ama Fenerbahçe kulübünden başka, takımdan, takımından başka, taraftarından başka kimse <clears throat> adaletli olmuyor. Herkes bana dokunmayan yılan bin yaşasın diyor. Yarın bir gün Fenerbahçe'nin başına gelenler sizin de başınıza geldiğinde bizimle nasıl alay ediyorsanız aynı şekilde bütün Fenerbahçe camiası, taraftar da sizinle alay ettiğinde o zaman Fenerbahçe'nin neler yaşadığını siz de o zaman anlarsınız diyerek bu konuyu da kapatmak istiyorum arkadaşlar. altı. Ali Bey aday olursa onun yönetimine girmem. <coughs> Evet arkadaşlar, bu çok doğru bir cümlesidir Sadettin Saran'ın. E, çünkü Ali Bey'in, e, Sayın Ali Koç'un, başkanımızın, yani şu anki başkanımız Ali Koç'un yönetimine kim girdiyse hep onun başı yandı, hep o suçlu oldu, e, hep ön plana o atıldı ve e, taraftarın gözünde saygısı olmasına rağmen e, yönetimindeki insanların zaman içerisinde bütün saygınlıklarını yitirdi. Keza yakın tarihte Acun Ilıcalı'nın başına geldiği gibi, ama Acun Ilıcalı da e, onu da e, onu da yakın bir tarihte eleştireceğim. E, T V yüze çıktığı, Çandaş Tolga Işık'la beraber yaptığı e, e, programda Hakan Ural'la beraber üçünün ortak yaptığı bir programdaki konuşmalarından dolayı onu da eleştireceğim. Ama e, Acun Ilıcalı yedi senedir Ali Koç'un yapmadığı delikanlılığı, mertliği, adamlığı Acun Ilıcalı istifa ederek bunu gerçekleştirmiş oldu arkadaşlar. Ali Bey'in adaylığına neden girmek istememesini ben şu şekilde e, yorumluyorum arkadaşlar. Az önceki konuştuklarımın üstüne ilaveten e, Sadettin Saran Fenerbahçe Başkanı er ya da geç olacak arkadaşlar. Ama bu önümüzdeki seçimde kongre üyeleri Sadettin Saran'ı seçer. Ama bundan beş sene sonra, ama on sene sonra Sadettin Saran er ya da geç bu işin sonunda Fenerbahçe Başkanı olacaktır arkadaşlar. <coughs> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. yedi. Fenerbahçe'yi şampiyon yapmak için yola çıkıyorum. İşte az önceki bahsettiğim konu bu, konu buydu arkadaşlar. Fenerbahçe'yi nasıl baş, e, şampiyon yapacaksınız? Az önceki e, bir konu başlığımızdaki bir e, konuşmanızda Fenerbahçe'nin üstüne oyunlar oynanıyor. Fenerbahçe'nin şampiyon yapılmasını, yapıl, e, Fenerbahçe'nin şampiyon olması istenmiyor diye bir açıklamanız var e, Sayın Sadettin Saran. Pekala, o zaman sizle ben e, tekrar buradan sormak istiyorum. E, sorumu, sorularımı tekrar e, tekrarlamak istiyorum ve size buradan soruyorum.
Teknik direktörünüz kim olacak? Yönetiminizde kimler olacak? As başkanınız kim olacak? <coughs> E, futbolcu transferleriniz kim olacak? T F F, P F D K ve hakemlerle nasıl baş edeceksiniz bu söylemlerinizden sonra Sayın Sadettin Saran? Fenerbahçe'yi nasıl şampiyon yapacaksınız? Size buradan bunu sormak istiyorum. Ve arkadaşlar devam ediyoruz. <clears throat> Bu konuşması e, çok uzun zaman önce, yani çok eski bir konuşması. Gaza gelmeden, akbabalık yapmadan hareket ediyoruz. Bakın arkadaşlar bu ne demek? üç Temmuz'da Fenerbahçe'nin yanında olmadığımız iddia ediliyor. Yani Sadettin Saran'ı e, bu konu üzerinden suçluyorlar. üç Temmuz şike davası da iki bin on bir döneminde Fenerbahçe'nin yanında, arkasında Aziz Yıldırım'a destek vermediğiyle alakalı e, söylemler e, çok yakın tarihlerde ne zaman başkan adayı olacağını açıklasa ya da potansiyel başkan adayı olsa bu şeyler e, Sadettin Saran'ın karşısına çıkıyor. E, bizim Saadettin Saran'ımızda bizim Türk atasözleri hiç yokmuş gibi, bitmiş gibi bir Amerikan atasözüyle cevap vermiş arkadaşlar. Ölü bir köpek tekmelenmez diye meyve veren ağaç taşlanır tarzı bir şey. Evet arkadaşlar bakın tekrar okuyorum. Amerika'nın, Amerikalıların bir atasözü varmış. Ölü bir köpek tekmelenmez diye meyve veren ağaç taşlanır tarzı bir şey diye bir cevap veriyor. Devamında yirmi senedir bir sataşma var. Evet, e, Sadettin Saran'a yirmi yıldır e, devamlı bir e, bir sataşma olayı var. Ve Fenerbahçe'deki bütün yöneticilere her zaman her şekilde bundan on yıl yirmi yıl önce de sataşılıyordu. Şu anda devamlı bir Fenerbahçe e, yönetimine, taraftarına her şekilde sataşılıyor ve bundan yirmi sene, elli sene, otuz sene sonra da tekrar Fenerbahçe yönetimine, taraftarına her zaman e, saldırılıp sataşacaklardır. Bunların hepsi tek bir kaynaktan. Bakın bunların hepsi tek bir kaynaktan diyor. Bize çok büyük bir teveccüh oluştu. Evet arkadaşlar bakın Saadettin Saran'a çok büyük bir teveccüh oluşmuş. Bunu kendisi söylüyor. Bunu elbette seçimde göreceğiz. Ama tabii siz iki bin on sekizde e, oylar bölünmesin, Aziz Yıldırım seçilmesin diye aday olmadınız. Bu son kongrede, son, son seçimde de başkan olacağınızı açıklamanıza rağmen tekrar Aziz Yıldırım'a karşı kişisel hırslarınızdan dolayı adaylıktan çekildiniz ve Ali Koç'un seçilmesine sebep oldunuz. Arkadaşlar Sadettin Saran da bana göre tipik bir e, Ali Koç'tur. Yani Ali Koç neyse e, Sadettin Saran da Ali Koç'un yüzde seksen yüzde doksan halidir. Ama Ali Koç'a göre bir tık daha iyidir diye ben düşünüyorum arkadaşlar. E, en azından futbola bakış açısıyla diye düşünüyorum. O beş yüz imzayı kırk sekiz saat içinde topladık. Gaza gelmeden, akbabalık yapmadan hareket ediyoruz. Karalama olmasa ben Evet arkadaşlar, karalama olmasa ben üzülürdüm. Moğolların çok büyük bir atasözü var. Bir kurdun arkasından yüz tane köpek havlıyorsa, yani arkadaşlar bakın, Moğolların bir atasözü varmış. Bir kur, bir kurdun arkasından yüz tane köpek havlıyorsa o kurt kurt değildir. Nedense hep bir Moğollardan, bir Amerikalılardan gidiyor arkadaşlar. O kendisi de zaten Amerika'da büyüdüğünden kaynaklı olabilir. E, Avrupa tarzında büyüdüğü için, e, yetiştirilme tarzı Avrupa'ya yönelik olduğu için olabilir ama e, sonuç itibariyle sen Türkiye'de yaşıyorsun ve e, köklerin senin Türk ama hiçbir şekilde Türk atasözüyle devam etmiyor. Ve bizimle dalga geçer gibi bir takım açıklamalar oluyor. Evet arkadaşlar, dolayısıyla bunlar normal. Benim de hoşuma gidiyor. Evet, yani hakaret edilmesi, küfür edilmesi beyefendinin hoşuna gidiyormuş arkadaşlar. Ben hiçbir zaman Fenerbahçe'nin şike yaptığına inanmadım. Buna hiçbir Fenerbahçeli zaten inanmadı. iki bin on bir dönemindeki taraftarımız, yönetimimiz, tüm Fenerbahçe camiası, Fenerbahçe'ye gönül veren, Fenerbahçe'nin sarı lacivert renklerine aşık olan hiç kimse Fenerbahçe'nin şike yaptığına inanmamıştır zaten. üç Temmuz'da bu dedikleri cümleyi açayım. Ben üniversite, üniversitelere, üniversite öğrencilerine konuşmaya gidiyorum. Bu kumpas sürecinde de liseli, liselilerle bile hiç hayır demedim, demedim. Zonguldak Üniversitesi'ne gittim. Galatasaraylı olduğunu hatırladığım genç bir çocuk. O zaman tabii daha, daha kimse neyin ne olduğunu bilmiyor. Ya başkan, devletin savcısı, devletin polisi, her şey ortada. Tepeler, e, tapeler, tapeler ortada. Şike var dedi. Ben de şu minvalde konuştum. Güzel kardeşim, eğer şike varsa bunu sadece Fenerbahçe'ye mal edemezsiniz. Varsa herkes yapmıştır dedim. Evet arkadaşlar, e, şimdi biz herkes e, Fenerbahçe şike yapmakla suçluyorlar ama pekala o zaman siz de bunu şöyle söyleyelim. Fenerbahçe eğer şike yaptıysa arkadaşlar bunu tek başına yapmamıştır. O dönem diğer on yedi kulüpte Fenerbahçe'ye o zaman e, işbirliği yapmıştır. O zaman Galatasaray'da Fenerbahçe'ye karşı bilerek yenildi. Beşiktaş da yenildi. Trabzon'da yenildi. O dönemin Sivasspor'u, e, kim varsa o dönemki işte Konyaspor, bu kulüpleri Gençler Birliği, Gençler Birliği gibi kulüpler o zaman e, bizimle beraber o zaman şike yaptılar arkadaşlar. Şike tek taraflı olan bir şey değildir. Ama Fenerbahçe'nin ben şike yaptığına asla ve asla inanmıyorum. Biz iki bin on birden bu yana hala da bu konuyu savunuruz. Bazı e, ayarsız, dengesiz e, insanlar bilip bilmeden konuşuyorlar. İşte e, YouTube'da işte e, videoların altına işte şikeciler, şike bahçe gibi yorumlar yapıyorlar. Herkes önce kendi önündeki çöplüğü temizlesin. Kendi evinin önündeki pisliği temizlesin. Fenerbahçe şike yapmamıştır. Bu dal kavuklara anlata anlata biz yorulduk ama onlar anlamamaktan hala <clears throat> ısrar ediyorlar. Onlara da tabii işine geliyor arkadaşlar sallamak. Yani bizim ülkede Fenerbahçe'ye salla, prim yap, para kazan. Bu böyledir arkadaşlar. <clears throat> Şimdi Sayın Aziz Yıldırım da buna <clears throat> benzer bir konuşma yaptı. Dedi ki eğer şike yaptıysam ben bunu Fenerbahçe için yaptım. Kendim için yapmadım dedi. Kötü niyetliler istese onu alırlar. Zaten Galatasaraylar kullanıyor o cümleyi. Biz de Fenerbahçeliler bazen bana karşı bunu kullanıyorlar. Fenerbahçe şike yanıtına inanmadım diyor. Evet arkadaşlar, Aziz Yıldırım'ın böyle bir açıklaması var. Lakin e, şöyle bir durum var. Siz bir insanı, karşıdaki bir insanı örnek veriyorum. E, yapmadığı bir konu üzerinde mesela e, hırsızlıkla suçluyorsunuz. O adam bu hırsızlığı yapmadı ama siz adamı devamlı hırsızsın, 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 e, hırsızsın dersen en sonunda bir adam, bir insan en son bir yerden sonra der ki e, yaptıysam ben bu hırsızlığı tek başıma yapmadım. E, kendim için yaptım veya ailem için yaptım gibisine bir cümle olur işin sonunda yani. Bu, buna benzer bir cümle kurmuştu Aziz Yıldırım ama bizim insanlarımız bunu anlamıyor. Kişisel hırsları Fenerbahçe'nin önüne geçti arkadaşlar. Aziz Yıldırım'dan bahsediyor. Arkadaşlarımla stada geliyorum. Ön eleme maçı var. Yurt dışında araçlarımız geliyor. Canlı yayın çekilecek vesaire. Almıyoruz sizi içeri diyor. Burası Muz Cumhuriyeti mi? Kişisel hırsların Fenerbahçe'nin önüne geçti. Git kardeşim hakkını mahkemede ara diyorlar. Yapmayın, bu bizim hakkımız. Bizim cezai şartımız var. Bu sinyali yurt dışına gönderemezsek şudur budur. Ne halin varsa gör dediler. Ben, ben iş adamıyım. Popülizm iş ahlakını bozar. Çalışanlarıma, işime sahip çıkmam lazım. Biz de gerekeni yaptık mahkeme. Ben bir hakem atayacağım. Fenerbahçe Kulübü e, pardon arkadaşlar. Fenerbahçe Kulübü'nün atadığı hakem dahil olmak üzere üç hakem de bizi haklı buldu. Ne oldu? bir milyon yedi yüz elli beş bin dolar ekstra cezai şart ve bir de faiz koydu. Ben o paraya dokunmam dedim. Almadım. Kulübe haciz getiren eski yöneticiler atıp tutuyor ya. Sor bakalım hangisi bir milyon yedi yüz elli beş bin dolar bağışlamış. Sonra ne oldu? Mahkemeyi kazandık. O zaman güzel bir C E O'ları vardı. Geldi hemen anlaştık. Bizde para yok dedi. Bize loca verin, bize reklam hakları verin dedim. Para istemiyoruz. Reklam haklarını bile ötelediler. Sonra <clears throat> Ali Bey geldi. Ali Bey de dedi ki biraz daha indirim yapalım. Biraz daha öteleyelim. Biz biz alacağım, alacağımız alacağımızın yüzde altısını aldık. Külliyen zarar ettik. Yani haciz olayı da bu. Şimdi Sayın Sadettin Saran <clears throat> e, mahkemede bir dava kazanıyorsunuz Fenerbahçe'ye karşı bir milyon yedi yüz elli beş bin. E, bu parayı almayacağınızı e, açıklıyorsunuz. E, bir zahmet almayın. Burası Fenerbahçe Kulübü. Eğer bir Fenerbahçe taraftarı ve Fenerbahçe yöneticisi ve yarın bir gün Fenerbahçe başkanı olmak istiyorsanız elbette bu parayı almamanız gerekiyor. Doğru olan da budur zaten. Ama siz <clears throat> paraya dokunmadım etmedim diyorsunuz ama karşılığında ne istiyorsunuz Sadettin Saran? <clears throat> Evet arkadaşlar, karşılığında ne istiyordu?
Bize reklam hakları verin, loca verin diyor. E bu karşı, e siz bu para karşılığında bana e, reklam hakları verin, e, işte locayı verin. E, parasız alıyorsunuz Sadettin Saran siz bunları. E siz zaten e, bu kazandığınız paraya karşılık, yani Fenerbahçe'den kazandığınız tazminat, tazminata karşılık siz bu paraya karşılık e, reklam istiyorsunuz. E, kendi reklamınızı yapacaksınız. Kendi şirketlerinizin reklamını yapacaksınız. Locada, locada bir sene e, bedava oturacaksınız veya işte kaç senelik istiyorsunuz artık bilemiyorum o dönem için. Türk Futbolu Yayıncı Kuruluşu esir olmuş vaziyette. Naklen yayın ihalesi gündem oldu. Bein Sports ile beraber teklif verdiniz. Size bir haksızlık yapıldı mı diye bir soru var arkadaşlar. Evet. Bir kere Türk Futbolu Yayıncı Kuruluşu'nun esiri olmuş vaziyette. Yayıncı kuruluş bunun ederi elli milyon dolar diyor. Biz ihaleye giriyoruz, altmış beş milyon dolar veriyor. Evet arkadaşlar doğru. E, yayıncı kuruluş elli milyon dolar diyor ama Sadettin Saran ihaleye girdikten sonra altmış beş milyon dolara yükseltiyor yayıncı kuruluş. Daha önce de daha yüksek rakamlar vardı. Federasyon Başkanı daha önce bir teminat mektubunu iade etti. Kur farkı dediler, ağladılar. Türk halkını yeteri kadar ciddiye almadılar ama gittiler Messi'ye dünya kadar para verdiler. Böyle bir ortamdayken biz ihaleye, ihaleye, biz ihaleye bunlarla girdik. Seneliğine altmış beş milyon dolar verdiler. Biz yarım milyon dolardan fazla para verdik. Arkadaşlar bakın, onlar bir yıllık altmış beş milyon dolar teklif et, etmişler ama Sadettin Saran beş yüz milyon doların üzerinde bir teklif sunmuş ama yine de yayıncı kuruluş altmış beş milyon dolarla e, ihaleyi kazanmış oldu arkadaşlar. Yarım milyon dolardan fazla para verdik dedi. Evet arkadaşlar, üç seneliğine, dolayısıyla bunların ihaleleri iptal edilmesine rağmen teminat mektubu yok. Tekrar ihaleye çağrıldılar ve seneliğine yüz seksen milyon. Bakın arkadaşlar bu sefer tekrar arttırıyor. Bakın yayıncı kuruluş. E, ihale iptal edildikten sonraki tekrar geri geliyorlar. Bu sefer de yüz seksen milyon euroya çıkartıyorlar arkadaşlar. Euro verirler ve ihaleyi ve tekrar kazandılar diyor. Bakın arkadaşlar. Buruk muyuz? Buruğuz. Ama gururluyuz çünkü Türk kulüplerinin ekstradan üç yüz milyon euro girmesini sağladık. İnşallah bizden sonra sözleşmelerde kur farkından dolayı bir takım imtiyazlar sağlanmamıştır. Ama evet biraz üzüldük. Sağlık olsun, devam ediyoruz. Yine gireceğiz. Orada farklı dengeler var ama biz bir dahaki ihaleye çok daha güçlü hazırlanıyoruz. Ve burada gülerek e, bir cevap daha veriyor. Ben Katar vatandaşlığına başvurdum. Neyse hayırlı olsun diyor Ajans, Ajans Spor'un e, yorumcusu da. Yani burada şunu demek istiyor arkadaşlar gülerek. Eğer ben diyor bir Arap olsaydım diyor ben bu ihaleyi diyor çok rahat bir şekilde e, çok rahat bir şekilde Kazanabilirdim. Bakın arkadaşlar, e, Saadettin Saran'a katılmadığım noktalar var. Lakin çok da katıldığım bazı e, noktalar var. Aynı şekilde bu beIN Sports'un e, yayıncı ihalesi olayı gibi. elli milyon dedikleri e, yayın ihalesinin ederi elli milyon diyor beIN Sports. Saadettin Saran ihaleye girdikten sonra beIN Sports altmış beş milyon dolara çıkartıyor. Ve bunlar e, bu şekilde e, ihaleyi kazanıyorlar. Ve sonra tekrardan işte bazı evrakların eksikliğinden kaynaklı e, bir takım e, mevzulardan, olaylardan kaynaklı ihale tekrar iptal ediliyor ve Saadettin Saran'ın şirketiyle beIN Sports tekrar karşı karşıya giriyorlar ihalede. E, bu sefer Saadettin Saran işte e, beş yüz milyon doların e, üzerinde teklif sunuyor. Yani bu da demek oluyor ki arkadaşlar, Saadettin Saran kazansaydı üç yüz milyon euro daha fazla kulüplerin e, her sene cebine, kasasına para girecekti. Ama bunu e, girmemesini sağlıyorlar ve beIN Sports yüz seksen beş milyon, e, yüz seksen beş bin euro karşılığında ihaleyi arkadaşlar kazanıyor. Yani arada çok büyük fark var arkadaşlar. Nereden baksanız üç yüz üç yüz elli milyon dolar fark var. Euro ile doları e, kıyasladığınız zaman, doları euroya çevirdiğiniz zaman veya euroyu dolara çevirdiğiniz takdirde arada üç yüz üç yüz elli milyon dolar kadar çok daha büyük bir para vermiş oluyor arkadaşlar Saadettin e, Saran. E, benim e, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. E, programımızı yavaş yavaş sonlandıralım. Saadettin Saran'la ilgili e, konuşmalarımız, e, yorumlarımız bu şekildeydi arkadaşlar. E, kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum atmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Oldu.